Merhaba, benim adım Pablo Escobar. Çoğu kişi beni lanet olası Pablo Picasso ile karıştırıyor ama ben lanet bir suçluyum. Yani yedi yaşımdan beri suç işliyorum. Her mafya babasının bir zaafı vardır. Benim de zaafım lanet olası kuşlar. Onları çok seviyorum. Seslerini çıkartmaya bayılıyorum. Mesela çipet pet, çipet pet pet, cibili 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 şak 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 şak. Hadi bebeğim bir daha vur. Şak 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 şak. Çirling çirling pırrr, bicirik bicirik hani. Hırr. Federallerden nefret ediyorum. Onlara bir şarkı yazdım. Söyleyeyim mi? Hey hey federal, canın senin cehenneme. Mermim var diye hava atma. Lanet kıçını tekmelerim. Meksika'dan beri peşimdesin. Seni Teksas'ta yakalarsam. Cibili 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 şak. Cibili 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 şak. Cibili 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 şak. Altılı yedili şak şak şak. Altılı yedili mermimi.